Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir vlog videosuna hoş geldiniz. Artık beni nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama oğlum ben bu eğlence videolarına alıştım ha. Bugün vlog çekeceğim.
Aferin.
Arkadaşlar yarın bir ameliyatım var. Bu ameliyatı bir vlog haline getirmek istiyorum. Yani böyle bir ana hatıra olarak YouTube hayatımda kalsın. YouTube videolarımda kalsın. Evet, ameliyatım yarın. Yarın güzel bir ameliyat olacağız. Bakalım, normalde 2-3 saat süren bir ameliyat bende birazcık zor geçeceği söylendi ve 5-6 saat, 6 değil de işte 4,5-5 saat falan olacağı söylendi. Ameliyatın detaylarını videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz hepiniz. Aslında isteğe bağlı değil de zorunlu bir ameliyat olarak görebilirsiniz. Size birazcık ben kendim bahsedeyim. Arkadaşlar benim burnumu görüyorsunuz. Bakın burnum buradan şöyle kapalı ve buralarda kapalı olduğu için benim son zamanlarda nefes alıp vermemde, nefes almamda, uyumamda, normal hayatımı yaşamamda beni çok zorlamaya başladı. Nefes alamamaya başladım ve ben de artık dayanamadım. Cidden artık uykumda bile nefes alamayamaktan uyuyamıyordum yani. O derece artık bir arttı. Ben de Gaziantep'te araştırdım, bir tane çok övdükleri bir doktor buldum. Onu da göreceksiniz. Onunla da röportaj yapacağız. Bakalım bizde neler var, ne olacak, ne bitecek. Vallahi.
Bu kadar salak olmak.
Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim gram korku yok, gram heyecan yok. Ne olacaksa olsun amınım diye. Ve bu nefes ameliyatını olurken arkadaşlar ben dedim ki burnuma birazcık şekil düzen vereyim. Köpek balığı burnu gibi burnum var biliyorsunuz. Yani ben denizde şöyle ters yüzsem millet köpek balığının şeyi sanar amına.
Burnum ana girsin piç.
Ben de dedim ki maksat burnum açılıyor hali hazırda. Onun yanı sıra hemen ben de şey yapayım, gideyim burnumu da düzelteyim. Ufaktan burnuma da şekil versinler, bir şeyler olsun. Ama çift ameliyat olduğu için normalde estetik ameliyatı biliyorsunuz 2-3 saat sürüyor. Ben de çift ameliyat olacağı için 4,5-5 saate kadar çıkacağı söylendi. Bakalım başımıza neler gelecek. Dün gittim kan tahlilini verdim, ciğer filmini verdim, EKG'ye girdim, ona buna girdim. Yarın da öğleden sonra saat 5'te ameliyatım gerçekleşecek. Ameliyatta başımıza neler gelecek bilmiyorum. Ama bu videoyu size güzel bir şekilde çıkarmak, yetiştirmek istiyorum açıkçası. YouTube'da da izleseniz de izlemeseniz de ana hatıra olarak kalmasını istiyorum. İleride anasını satayım bir şey olur, açar izlerim, derim ki lan zamanında böyle de olmuştu, böyle de olmuştu. Ben anılara önem veren bir insanım.
Aynen öyle.
Yarın doktorun yanına gittiğimizde görüşme sırasında doktordan ameliyat hakkındaki bilgilerini de alacağız. Yani ne yapacak, ne edecek, burnumu nasıl bir hale getirecek hepsini göreceğiz. Videoya like atmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize keyifli, iyi seyirler. Baksana bura kapalı. Hadi bunu bırak, ben buradan da nefes alamıyorum. Geçen kendi horlamama uyandım ya. Oğlum insan kendi horlamasına uyanır mı? Korktum, kendi horlamama uyandım arkadaşlar. Vallahi billahi öküz gibi horluyorum. Hot yapıyorum. Bütün odayı içime çekiyorum. Hıt yapınca da bütün oda tekrar yerine dağılıyor anasını satayım. Buna artık bir dur demenin vakti gelmişti. Güzel, artık ben de normal insanlar gibi nefes almak istediğim için yarın ameliyata giriyorum.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Bakalım nasıl video olacak. Ben de meraklıyım. Alışık değilim böyle videolar çekmeye biliyorsunuz. Amına koyayım, bu nasıl bir burun ya? Ya bir şey diyeceğim. Hastanenin neresinde şöyle bir koltuk şekli gördüm amına koyayım.
Kanka ben rahat olursun diye yap. Sana iyilik yaramıyor.
Oğlum bu nasıl bir koltuk?
Sen <laughs> aşağı kay biraz.
Kanka şey yap.
Ufa bas kardeş.
Oğlum manyaksın lan.
Korkma.
150 milyar buçuk. Bakayım bir.
O zaman değiştirelim. Bu neymiş lan? Oğlum çok garip şeyler var.
Oğlum bak ışık yandı ha. Turuncu ışık yandı, hiç yanmıyordu. Amına sikeyim, bozdun mu lan?
Kanka şarj bitiyor.
Ne bitiyor?
Efendim?
Bu ne? Bu direkt kalkıyor. Bunun önemli bir şey yok.
Ya kanka kayıp gideceğim şimdi. Fışık diye uçup gideceğim. Serumum düşüyor. Beynim. Oğlum vallahi bozacağım. S**ecekler bizi bak.
Bu çalışmıyor artık.
Yemin et. Hangisi o? Onu kilitledin, kilitlendi o, kilitlendi. Bunu sıfırla, reset at.
<laughs> Tam ne?
Reset at.
Format mı? Kanka çok rahat bir şey. Kalk biraz ben yatayım lan. Kalk.
Ya bana ne? Ben hastayım.
Vay oru.
Şimdi hazırlanma vaktin kardeş.
Evet, ameliyat olacağız.
Oğlum Novi izliyoruz ya. Şaka mı bu?
Gerizekalı.
<laughs>
Simple past tense mi bu? Geçmişi mi izleyeceğim? No. Şimdi izleyeceğim.
Kanka normalde böyle espri yapsan.
Kanka kapatır mısın namahrem ya? Soyunacağım ne koyayım ya?
Tamam çeviririm kamerayı sen sorunca.
Namahrem soyunacağım.
Şöyle çeviririm. Tamam.
Ben tekerlekli sandalyemi getirsinler söyle.
Kardeşimin tekerlekli sandalyesini götür.
Nasılım genç?
O eteğinin boyu ne senin? <laughs> Değiştir o zaten. O etek boyuyla dolaşılır mı?
Birazdan ameliyata gireceğim. Şu muhabbetlere bak.
Bir şey yok, bir şey yok.
Atlayıcı değil mi? Çorapları da çıkarıyorum.
Tarsın kardeşim <laughs> yakıyor.
Kanka çok kötüyüm ben. Çok, çok rahatsızım ya.
<laughs> Ne yapıyor? Bir de yırtmaçlı giymiş.
İspanyol paça gibi.
Yok yırtmaçlı etek boyu gibi olmuşsun.
Hiç gergin değildim.
Bir de utanıp ayaklarını birleştiriyor. Oy kıyamam sana. Ben gireyim ameliyatına.
Girme.
<laughs> Ya.
Evet.
Vallahi doktora neşter meşter veririm.
Aman doğum yapacağım. Elimi de tut tam olsun. Ya bir şey diyeceğim, ben o engelli değilim ki.
Hı.
Ben yürüyebilirim ameliyathaneye kadar. Ben engelli miyim kanka?
Ya fiziksel olarak değilsin kanka, bence de yürürsün.
Bedensel olarak?
Fizik beden aynı şey zaten Mehmet.
Ruhsal olarak?
<laughs> Boş ver, düşünme bunları sen şimdi. Biraz takayım mı sana bundan?
Ne yok?
Bu.
Ya ver ver ver.
<laughs> Tamam damardan.
Ver ver ver.
Oldu. Bu kız gelecek. Bir saat konuşacak yine. <laughs> Kanka çok tarz duruyorsun.
5 saat sonra görüşürüz.
İnşallah.
Oğlum bak al işte ya.
Yok oğlum yok, bir şey yok.
Geleceğim varsa da gelmiyorum oğlum.
Seni ben mi süreyim?
Tuğba 2 numarada pike istiyor bu arada. Asansörü tekrar 8'e vereceğiz çünkü.
Şey yapalım.
Kanka ben ameliyata gelsem 10 numara olur abi, biliyorsun değil mi? Bak böyle suratıma ne bakıyor.
Hatırlıyor musun? Önceden hep asansörde böyle fotoğraf çektirirdik. Hiç böyle çekmemiştik.
İlk baby insene. Şunu neyi kart yapman gerek.
İyi ameliyatlar şimdiden sonra.
Ne? Oğlum gelsene.
Ameliyata ben mi gireceğim manyak?
Gel oğlum kapıya kadar.
A few moments later.
Gülüm. Ne yapayım?
Efendim?
Her şey yolunda değil mi hocam?
Her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Birazdan gelip tansiyonuna bakacağım. Tedavilerini getireceğim.
Tamamdır.
Evet, sen niye ameliyata girip ameliyata niye girmedin?
Ameliyata nasıl gireyim gülüm? Ben nasıl alsınlar beni? Birazdan geçecek. Biraz ısınacağım. Bak burası çok sıcak zaten.
Tek başıma kaldım.
Tek başına kalır mısın oğlum? Senin bir sürü doktor vardı. Hep senin iyiliğin için oradaydı zaten. Burnun mu ağrıyor? Şimdi sana ağrı kesici vuracaklar. Onun acısını hissetmeyeceksin. Her şey çok güzel geçmiş.
Lan buna koyayım, buz koymadılar dayı.
Buz mu? Getirecek işte.
Getirsin amına koyayım, burnum ağrıyor.
Tamam getirecek. Hatta ağrı kesici de vuracak.
Hı.
Beyaz ışığı gördün mü?
Gördüm ama mor ışık gördüm amına koyayım ben.
Mor ışık mı?
Ee?
Oğlum pavyona mı götürdüler seni <laughs> ameliyatı diye? Mor ışık ne alaka?
Buradan çıkayım, video çekeceğim.
Seni bıraktıysan uyudun mu direkt?
Ee?
Oğlum ne çabuk bayıldın.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim hocam, burnum ufak sızlıyor.
İyi, güzel. Çok güzel oldu ameliyatın.
Sen Sedat Hoca mısın?
Evet. İyi geçti, her şey yolunda.
Allah razı olsun hocam.
Şimdi buz koyacağız. Biraz saatte 15 dakika.
Ee,
Böyle üzerine koyup unutmamak lazım. Biraz bırak, sonra al. Uyku basarsa hiç koyma daha iyi. Tamam mı? Üstüne koyup uyuyakalma. Biraz o zaman morluk artıyor.
15 dakika sonra
Bir saatte 15 dakika tutacağız. 15 dakikayı aktif tutmayalım. Bir dakika tutalım, 2 dakika dinlensin. 3 dakika tutalım, 2 dakika dinlensin.
Anladım, anladım. Anladım.
Bu bir saate yayalım.
Böyle ara ara koy. Dışarısı da eriydi ama içi daha iyi dışına göre.
Satürasyon dediğimiz kandaki oksijen miktarı %93, nabzımız 91.
Kemerini aldık.
Onlar da gayet güzel. Tansiyon da 12'ye 8.
Ucunu böyle çok yükseltmedik. Tamam mı?
Tansiyonumuz.
Şimdi azıcık yüksek ama o birazcık daha bırakır zaten.
Tamamdır.
Tamam mı? Düz böyle bir erkek ol. Çok hafif kalkıp yüzüne yakışır bir şey yaptık. Merak etme, tamam mı?
Elinize sağlık hocam.
Eğriliklerin güzel düzeldi. Cildin oturması biraz sürecek. Kemer biraz fazlaydı ya sende. O cildin, o kemerin olduğu yer azıcık kabarık kalır şöyle bir ay kadar. Sonra o da oturur ama yerine, merak etme. Tamam mı?
Güzelmiş ki be.
Buz lazım, buz.
Buzu koyuyorum o zaman. Hazır mısın?
Sen koyma amına koyayım, burnumuzu yamultacaksın. Bir de adam koysun dayı.
Benden iyi bilen mi var? İyi geldi mi lan buz?
Tabii ben gözüme geliyor sadece, ben ne
Ne oğlum, 5,5 saat sürdü lan.
Vallahi diyor ha.
Vallahi lan.
Ne yaptı, burnumu yeniden mi yaptı?
Muhtemelen.
Al bakın amına koyayım.
Oğlum buz koymamız lazımmış.
Nasıl sana çağrı koysun kanka işine?
İşine bilmiyorum ki işini.
Oturuyor parayı kazanıyor kanka. Ne o? Çağır gelsin amına koyayım ya.
Oğlum demin söyledim zaten adama lan. Bir dur.
Kime sövdüm ya?
Neydi o adamın ismi?
Oğlum yamulursa sikerim seni.
<laughs> Yok yok yok. Oha oğlum nasıl yamulsun burnun? Rahat kal. Merak etme.
Ben hep rahatım oğlum ben sana.
Ameliyathanede beğendiğin var mıydı?
Oğlum ben 5 saniye sonra bayılmışım amına koyayım.
Ameliyattayken beni sormuşsun.
Ne diye sormuşum?
<laughs> Furkan nerede diye sormuşsun.
Başım belası işte amına koyayım dedim. Ameliyathanedeydim. Kapattım. Bir açtım buradayım ben ya. Saat kaç?
Saat kaç? Saat sabahın 4'ü.
Oo, ya ne yaptın hocam? Bunu yeniden mi yaptın ya?
6 saat sürmüş.
Of.
Güzel, anestezi geçmeye başladı kanka, sakin.
Nasıl Kurtlar Vadisi amına koyayım ben.
<laughs> Daha su suyu.
<laughs> Ayağımı hissetmiyorum ki. Kanka bunlar ne yaptılar? Bir aylık narkozu bana mı verdiler ya? 10 tane ameliyat mezbaha gibi kendimi koyun gibi hissettim. Koyduğun yeri biliyor musun? Bak burnumu yamult amına koyayım.
<laughs> Yok yok, burnu niye yamultayım oğlum? Burnu öyle yamulur mu artık? Oraya malzeme koymuşlar. Sen plastik tutuyor orayı. Oynamaz şu anda orası. <laughs> Ne oldu?
Oğlum la.
Ne oldu lan?
Of.
Kolunu oynatmaya çalışmana gerek yok.
Ya bunu ne ara açtılar kanka?
Niye açtılar bakayım öyle?
Ne ara açtılar kanka ya?
Şunu mu?
Ya.
Ameliyat esnasında açmışlardır.
Ne gerek var oğlum ya?
<laughs> Oğlum bir tanesi muhtemelen serumdur, diğeri narkozdur. Sana koklattılar mı narkozu yoksa?
Oğlum bak ben bunu büyüktür ya.
Şu an üstünde bir sürü şey var.
Ağrıyor ama.
Ağrıması normal ya.
Yok mu ağrı kesici Yunus?
Biraz daha devam ederse çağırırız. Ağrı kesici bir tık daha fazla vururlar.
Bunlar fazla verdi dayı, ben sana söyleyeyim.
Fazla.
Evet.
Demedim mi oğlum bana biraz daha az verin diye.
Onu ben mi belirtiyorum amına koyayım adam.
Ben kendim ayarlarım deseydin. Ben kendime işeceğimi biliyorum deseydin.
Bilmiyorum ki.
İyi öğrenmiş olduk.
Ya bir daha ameliyata girersem öğrenirim.
Söylersin dersin bana bir duble verseniz yeter. Ben bir tanesiyle gidiyorum dersin. Bir tanesiyle kafam güzel oluyor zaten dersin. Ona göre verirler.
İyi.
Uyurken ayağını falan kaldırmadın değil mi? Eteği giydirdiler sana.
<laughs> Bakma oğlum bakma. Bana bakarak cevap ver bari. Ha, ayağını da hissetmeye başladın. Güzel. İğneyle mi bayılttılar? El o yüzdendir o zaman.
Evet evet. İç hele sigara iç Furkan.
Ben sigara içsem ne yapacaksın kanka sen?
İç kanka hele.
<laughs> Ne yapacaksın oğlum? Gelip bir fırt alacak mı? Saçmalama. <laughs> Ameliyattan daha yeni çıktın. Kaldırmaya çalışma, kaldırmaya çalışma. Bekle bakayım.
Bir iki ay geçmiş ya ondan ha.
Ha? Tamam, elimi sık hele bir.
Telefonumu ver hele.
Sen elimi sık hele, telefonunu boş ver sen. Güzel, kuvvetin yerinde ha. Tamam güzel.
İyiyim ha.
İyisin ha. <laughs> Sık bakayım bir daha. Oy, bayağı iyi. Tamam güzel.
Buraya da mı damar yol açtılar abi, deldiler beni ya. Ya nereye götüme de açtılar mı?
<laughs> Yok.
Allah Allah.
Kanka bu damar yolu değil bu. Seni etiketlemişler. <laughs> Mehmet.
Bu nasıl?
Tamam hayır, hayır, hayır. Dokunma.
Niye benim burnum?
<laughs> Senin burnun. Evet ama dokunma. Ameliyattan yeni çıktın ya.
Kaç saat oldu ben ameliyattan çıktım?
Yarım saat.
Ben bünyem sağlam oğlum, ben sana diyorum ha.
Sen adamsın, sen adamsın, mükemmelsin. Devam et böyle ama elini götürme artık. Kal böyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, ameliyatımızı gerçekleştiren Sedat Doğan hocamızın yanındayız. Bize ameliyat hakkında biraz bilgi verecek. Ne yaptı, ne etti falan filan. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Nasıl?
Ben de iyiyim hocam. Elinize kolunuza sağlık.
Alçıları da çıkardık. Küçük bir bant koyduk.
Evet.
Ödemi dağılsın diye. Şimdi bu bantların amacı ödemin biraz daha hızlı dağılması ve o süreçte de biraz daha destek olması. Ameliyatımız iyi geçti. Biraz şöyle resimlerden de bakarsak böyle hafif kemerli bir burundu.
Hafif değil hocam ya.
Evet, yani daha kemerlilerini de görüyoruz biz.
Bayağı.
Bu ama kemerli bir burun bizim Orta Doğu insanı için orta düzeyde kemerli bir burun. Sola doğru da bir eğriliğin vardı. Biraz tabii yüz asimetrisi de vardı. Yüz asimetrisini tabii değiştiremiyoruz ama biz burundaki eğriliği düzelttik. Alından böyle düz, buruna gelen, dudak ucuna gelen böyle düz bir hatta bir burun yaptık sana. Kısalttık tabii. Amacımız daha çok küçültme üzerineydi. Yüzüne göre biraz büyük kalıyordu burun. Üzerine çalıştık daha çok. Tabii erkek burnu olduğu için açıları aşırı keskin, aşırı kalkık, aşırı kavisli yapmadık. Sen de daha doğal bir açı istediğin için.
Evet hocam.
Böyle artık bundan sonra böyle daha burun sırtından böyle düz gelen bir burun sende oluşturmayı başardık. İyileşme sürecimiz olacak biraz, ödemlerin olacak. Oldukça dağıldı zaten şu anda.
Evet hocam.
Önümüzdeki hafta bantlamayı belki bırakabiliriz. Sonra bir süre masaj yapacağız. Biz sana masajları öğreteceğiz. Kendin evde masaj yapacaksın. Bu süreçte tabii işte sigara gibi şeylerden biraz uzak durmak gerekiyor.
Yara iyileşmesi açısından dikkatli olmalıyız. Enfeksiyonlar açısından dikkatli olmalıyız.
Evet.
Ani bir değişiklik olursa, ani bir şişlik olursa muhakkak bize erken dönemde hemen haber vermen gerekiyor. Travmalardan kaçınacağız, gözlük takmayacağız. Bu saatten sonra yapmamız gerekenler bunlar ama her şey çok yolunda gidiyor. Sen de çok uyumlu bir hastaydın.
Evet.
Bütün söylenenleri uyguladın. Çok da güzel iyileşiyorsun.
Hocam benim iki tane sorum var.
Bence iyi olacak, evet.
İki tane.
Aha,
Birincisi ameliyat bildiğim kadarıyla bana söyledikleri kadarıyla 6 saat sürmüş.
aha. 6 saat değil aslında o. Orada şöyle oluyor. Sen aşağı odadan çıktıktan sonra bir hazırlık sürecin oluyor.
Evet.
Sonrasında da uyanma aşaması bazı hastaların uzun sürebiliyor. Ameliyatımızın net süresi, hani cerrahi süre olarak baktığımızda yaklaşık 4 saat, 4 saate yakın bir süre sürdü ama aşağıya transport süreci, aşağıda hazırlığın bir de sonrasında uyanma bazı hastalarda uzun sürebiliyor ama biz iyice derlenip çıkmasını tercih ediyoruz hastanın.
Evet.
Dolayısıyla aslında yok öyle 6 saat sürmedi yani.
Ya ben de dedim yani hocam burun büyük zorlandınız mı tarzında düşündüm.
Evet, 4 saat civarında süre. Tabii eğri burunlar biraz daha bizim için önemli. Çok iyi desteklemek gerekiyor. Erken dönemde çok hızlı kayabiliyor burunlar. Tabii eğri burun cerrahisi, erkek burun biraz cilt problemleri olan bir burun olduğu için biraz daha normal hastalara göre uzun sürüyor.
Evet hocam.
Ama hani sende de cerrahi süremiz 4 saat civarındaydı. Yani 3,5-4 saat aralığında bir cerrahi süremiz oldu yani. Tamam.
Şimdi şöyle bir şey oldu. 15 gün oldu. Ben 15 gün boyunca herhangi bir acı sızı hissetmedim hocam.
Evet. Evet. Aha.
Hiçbir şekilde ufak tefek en kötü halimi şimdi Mete buraya koyar.
Evet. Aha.
En kötü halimi ben atarım ona.
Evet. Aha.
En kötü halimde sadece gözlerimin altı biraz şişti.
Evet.
Bu acaba diyorum bünyeyle alakalı mı, doktorla alakalı mı?
Ya orada tabii eskisi gibi değil bu ameliyatlar. İşte kemik işlemlerindeki o kemikten olan kanamalardan dolayı aslında şişlik, morluk çok fazla oluşuyor genelde hastalarda.
Evet.
Hem tabii biraz özenli cerrahi hem de piezo diye bir cihaz kullandığımız için şişlik, morluk eskiye göre az oluyor. Ama bu hiç olmayacağı anlamına gelmiyor. Tabii burada bünyesel faktörler de var. Bazı hastalarımızda gerçekten morarabiliyor. Sende morluk olmadı. Ağrıya gelince de ağrı biraz kişinin ağrı eşiğiyle alakalı. Çok ağrılı bir süreç değil normal olarak ama bazı insanlar bu ağrıyı daha şiddetli hissedebiliyor. Onlar da yoğun ağrı kesiciler kullandığımız hastalarımız da oluyor. Ama genel itibariyle baktığımızda hastaların %80-90'ı süreci senin gibi atlatıyor.
Evet.
Ama bir işte istisnalar da oluyor. Bazı hastalar bünyesel olarak kanamaya yatkınlığı oluyor. Ciltleri çok kalın oluyor. Morluğa çok eğilimli oluyorlar. Onlar da daha ameliyat masasında bile bazen moraran hastalarımız oluyor.
Genel olarak hocam insanlar korkuyor ya ameliyattan diyor, ameliyattan sonra mosmor olacak.
Evet,
Benim çevremdeki insanlar da öyle söyledi.
evet, evet,
Ameliyattan sonra her yerin şişecek, mosmor olacak falan filan ama hiç öyle bir şey yaşamadım.
evet, evet. Tabii o artık hani eskisi gibi değil. Eski ameliyatlara biraz insanların akılları gidiyor.
Evet.
Hani onu hatırlıyorlar. Geçmişte gerçekten bizim de hastalarımızda alın, yüz çok şişerdi, çok morarırdı. Hem teknikler gelişiyor, hem teknoloji gelişiyor. Hem bizim tecrübemiz artıyor. Bu şişlik morlukta da bu da etkili bir faktör.
Gittikçe artık daha az sorun yaşıyoruz ama hiç olmayacak diye de bir vaatte bulunamıyoruz hastaya.
Evet.
Gerçekten bünyesel olarak da bazen bir bakıyoruz ki hasta yani biz her şeyi iyi yapsak da çok hızlıca morarabiliyor. Ama morluk aslına bakarsan ağrıyla ilişkilendirilmemesi gereken bir şey. Yani morardı diye çok yoğun bir ağrı çekeceği anlamına gelmiyor. Aslında bu ameliyattan sonraki en önemli sıkıntı hastaların biz kullandığımız silikon kullansak da tamponsuz da yapsak burun içinde oluşan ödemlere bağlı olarak ilk hafta biraz nefes almakta zorlanıyorlar.
Evet.
Aslında en büyük hani hastaların yaşadığı sorun ne oluyor? Ağızdan nefes alıyorlar.
Evet.
İki gün, 3 gün çok iyi burundan da tamponlardan da nefes alınabiliyor ama bazı hastalarda şişlik olunca şişlikler arkası.
Tampon çıkınca bir tık nefes almak zorluk. Artık şişlik mi içeriye doğru basıyor falan filan.
Evet, tabii tampondan sonra da bu sefer içeride ödem oluşuyor.
Ama
Biraz okyanus suyuyla temizliklerini yapacaksın, kremleyeceksin, burun içinin kabuklanmasını önleyeceksin. Onları süreçte.
toparlayacak olursak şu an günümüzde herhangi bir şekilde bence korkacak bir şey yok.
Evet. Aha,
Benim ameliyata girmeden önce de korkularım vardı. Çünkü çoğu insan diyordu moraracak, şişecek falan filan.
evet, evet, evet,
Ben gerçekten hocam elinize kolunuza sağlık.
evet.
Ameliyat öncesinde de siz olun, ekibiniz olsun, İpek abla olsun çok büyük destek oldular.
Çok teşekkür ederim. Aha, evet, aha, evet.
Eğer buradan videoyu izleyip Gaziantep'te olup da burun ameliyatı estetiği düşünen bir arkadaşlar da varsa ben Sedat Hoca'yı sonuna kadar öneririm.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öncesinde de ve sonrasında da gerçekten hocam elinize kolunuza sağlık.
Evet, çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sen de çok uyumlu bir hastaydın. Süreci çok güzel atlattık beraber.
Evet hocam.
İnşallah sonucumuz da tam burun oturduğunda her şey istediğimiz gibi olacak.
Aynen. Evet arkadaşlar, ameliyattan bir ay sonra karşınızdayım. Bundan bir ay önce burada bir video başlatmıştım. Ameliyata giriyorum diye. Şimdi bir ay sonra bu videoyu çekiyorum. Ameliyatım bitti. Şu anda şişlikler var burnumda, ödemler var. Bunların hepsi gidecek. Burnum şu an şiş gözüküyor ama merak etmeyin, bir sıkıntı yok. Yavaş yavaş zamanla bu şişlikler de inecek ve burnum tam olarak yerine oturacak. Ben gayet memnunum. Herhangi bir ağrısızlığı, herhangi bir şey yok. Geçmiş olsun dileklerinizi görüyorum yorumda. Muhtemelen atıyorsunuzdur. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Videoyu izlediğiniz için ve bu tarz videoların devamını isteyeceğinizi bildiğimden mütevellit like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir ay önceki burnumla şimdiki burnumu Mete ekrana koyuyor. Mete ikisini de koysana. Bir önceki burnum bir de şimdiki burnum. Arkadaşlar dağlar kadar fark var. Şuradaki şişlikler de birazcık inse tamamdır. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Umarım beğendiğiniz, eğlendiğiniz bir video olmuştur. Ameliyat videosunda nasıl eğlenirsiniz bilmiyorum ama komik sahneler de vardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay.